Merhabalar. Kurul Yayıncılık LGS Türkçe Kampı Soru Bankası'na hepiniz hoş geldiniz. Benim ismim Ayşenur Dolunay Karaman. Sizlerle birlikte LGS Türkçe Soru Bankası'nı çözeceğiz. Ama öncelikle 8. sınıfa dair hangi Türkçe konularımız varmış birlikte inceleyelim. Oradan sorularımıza geçelim istiyorum. Bakalım ilk ünitemiz neymiş? Sözcükte ve söz öbeklerinde anlamla başlıyoruz. Ardından cümlenin anlamı ve yorumu. Daha sonraki konumuz paragrafın anlam ve yorumu. Görsel okuma, grafik, tablo yorumlama dediğimiz bir ünitemiz var. Sözel muhakeme ve akıl yürütme, yazım kurallarımız, noktalama işaretlerimiz. Daha sonra dil bilgisi konularımıza geçiyoruz. Fiilimsiler, cümlenin ögeleri, fiilde çatı, cümle bilgisi, ardından anlatım bozukluğu ve son ünitemiz edebi bilgiler olmak üzere bu konulardan, bu ünitelerden oluşuyor. Haydi bakalım ilk ünitemizde yani sözcükte ve söz öbeklerinde anlamla başlayalım. İlk sorumuz, birinci sorumuza bakalım. İlk önce tabii ki soru kısmını, soru kökünü okuyoruz. Bu parçada numaralı sözlerden hangisi gerçek anlamının dışında kullanılmıştır? Gerçek anlamının dışında kullanılmış olması onun mecaz anlamı olması demek değil midir? Şimdi ilk önce anlam sorulduğu zaman bakmam gerekenler nedir? Gerçek anlam mı? Mecaz anlam mı? Yoksa bir de yan anlam dediğimiz bir anlam mı diye bakmalıyız. Gerçek anlam aklıma ilk gelendir. Mecaz anlam ise o sözün daha deyimleştirilmiş, daha farklı gerçek anlamının dışında kullanılmasıdır. Bakalım. Bir şeyi ustaca söylediler mi yeterince doğru ve yararlı söz etmiş olurlar. Asıl neden hangisidir? Kesinlikle bilemeyiz. Birkaçını bir araya getirir bakarız doğru olan bunlardan biri midir diye. Bir tek neden göstermek yetmez. Birkaçını vermeli, bir teki doğru da olsa. Neyi arıyorduk? Mecaz anlamı arıyorduk. Bir şeyi ustaca söylemek. Bir şeyi ustaca söyleyebilir miyim? Bu gerçek anlam mıdır? Hayır, bu mecaz anlamdır. Bana mecaz anlam sorulduğu için aklıma ilk gelen anlamda kullanılmamıştır. O zaman birinci sorumuzun cevabı neymiş? A şıkkıymış. Hemen ikinci sorumuza devam edelim.
Bakalım ne soruyor bana soruda? Bu parçada numaralı ifadelerden hangisinin yay ayraç içindeki açıklaması yanlış verilmiştir demiş. Tanıdığım bütün yazarlar arasında sanatı doğaya, düşünceyi bilime en iyi katmış ki katmak harmanlamak demektir. Olanıdır bu sanatçı. Deniz yolcularındaki mide bulanmasının nedeni yani sebebi üstünde dururken bunun korkudan ileri geldiğini, yani bunun korkudan kaynaklandığını, korkunun böyle bir sonuç verebileceğine kanıtlar olduğunu söylüyordu. Yani yazıyordu. Her söylediğim şeyi yazıyor muyum ben? Hayır. O zaman söylüyordu yerine yazıyordu'yu getirebildim mi? Getiremedim. O zaman bu yanlış verilmiştir. İkinci sorumuzun cevabı D şıkkıdır. O zaman üçüncü sorumuzla devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bırakmak sözcüğü unutmak anlamında kullanılmıştır? Böyle sorularda bırakmak sözcüğü yerine unutmak kelimesini getirip aramalıyız. Adam arabanın anahtarını eve gelince vestiyere unuttu diyebiliyor muyum? Diyemiyorum. Eledim. Dışarısı soğuk ama eldivenlerimi nerede unuttum acaba? Oldu mu? Nerede bıraktım yerine nerede unuttum diyebildim mi? Diyebildim. Ama yine de kontrol sağlayalım. Sınavla ilgili çalışmalarını yarına unuttu. Oldu mu? Hayır. Üzerindeki paranın bir kısmını eve unuttu diyebildim mi? Yine diyemedim. Bunu da eledim. O zaman üçüncü sorumuzun cevabı B şıkkı oldu diyebiliyoruz. Devam edelim. Dördüncü sorumuza geçelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde açmak sözcüğü yakışmak anlamında kullanılmıştır? Mağazadan geçenlerde aldığı yeni kıyafet onu açmıştı. Ona yakışmıştı diyebiliyor muyum? Evet. Bakalım, hava çok sıcak olduğu için pencereye yakışmıştı. Evde uzun zaman kaldıktan sonra dışarıya çıkmak onu yakışmıştı. Yine olmadı. Devam ettim. Evde uzun zaman kaldıktan sonra dışarıya çıkmak onu yakışmıştı. Olmadı. Daha önce bu konu hakkındaki duygularını ailesine yakışmıştı. Olmadı. Benim için ne uyum sağlamıştı? A şıkkı uyum sağlamıştı. O zaman cevabımız A şıkkı oldu. Beşinci soruyla devam edelim.
Yukarıdaki cümlelerde oturmak sözcüğü kaç değişik anlamda kullanılmıştır? Ders zili çaldığı için öğrenciler sınıfa geçip yerlerine oturdu. Oturmak fiili yani kalkmak fiilinin tam tersi olarak kullanılmış. Yeni aldığı pantolonun beli tam oturdu. Yani tam oldu anlamında değil mi buradaki? Tam oldu. Evet. Annesinin söylediği kırıcı sözler kızın içine oturdu. Kızın içinde kaldı. Evet. Ahmet Bey yıllardır bu küçücük evde tek başına oturuyor. Tek başına yaşıyor değil mi? Evet. O zaman bakalım 1, 2, 3, 4 tane farklı anlam çıktı mı? Çıktı. Cevabımız D şıkkı oldu o halde. Evet, 6. sorumuzla devam ediyoruz. İlk önce tabii ki soru kısmını okuyacağız. Buna göre aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerden hangisi gerçek anlamıyla kullanılmıştır? Neymiş gerçek anlam? Bir sözcüğün akla gelmesi gereken ilk anlamıdır. Başka bir ifadeyle bir sözcüğün sözlükteki ilk anlamına gerçek anlam denir. Örneğin gençlerden biri yanındaki arkadaşı ile konuşuyordu. Cümlesinde geçen tüm kelimeler akla gelmesi gereken ilk anlamlarında kullanıldığı için gerçek anlamlıdır. Hangisi gerçek anlamda kullanılmıştır demiş. Şıklarımızı okuyalım hemen. Baktım, deniz beni de pek tutar ama bunun bende korkudan gelmediğini biliyorum. Deniz beni tutabilir mi? Hayır. Burada deniz beni etkiler anlamında kullanılmış. O zaman bu gerçek anlamının dışındaysa mecazdır. B şıkkına baktım. Akıl yoluyla değil, deneme yoluyla biliyorum bunu. Akıl yolu diye ayrı bir yol mu var? Hayır. Fırtınalı bir hayata sahip olduğu için her zaman üzüntülü bir hali vardı. Hayatın fırtınalı olabilir mi? Hareketli bir hayattan bahsediyor. Yine mecaz anlam. Tehlikeyi düşünemeyecek kadar hastaydım dediği gibi derken buradaki tehlike aklıma ilk gelen anlamı olduğu için gerçek anlamdır. Bu yüzden 6. sorumun cevabı D şıkkıdır diyorum. Hemen 7. sorumuzla devam edelim. Ne demiş? Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde verilen cevap grafikten elde edilebilecek anlam değildir demiş. Bakalım aşağıdaki grafikte kaçmak sözcüğünün anlamı ve bu anlamda kullanan öğrenci sayılarına yer verilmiştir. Bakalım. Hızla koşup bir yere saklanmak, kimseye bildirmeden bulunduğu yerden ayrılmak, firar etmek, Kendini göstermemek, rastlaşmamaya çalışmak, girmek, bir yana doğru kaymak. Şimdi en az kullanan ifade neymiş? Bakın buradaki gri rengim bu değil mi? Bir yana doğru kaymak en az kullanılan. Girmek anlamı kullanılmış. Kendini göstermemek, rastlaşmaya çalışmak, rastlaşmamaya çalışmak. Daha sonra buralarda da kullanımlarım var. Ama en fazla kullanımım neredeymiş? Tabii ki sarı olanda. Bakalım. Bir tehlikeyi sezdiğin anda hemen kaçarsın. Burada hangisidir peki? Hemen saklanmak mı? Hem kendini göstermezsin, değil mi? Kendi bir şekilde rastlaşmazsın diyor. O zaman buradaki anlam var mı? Var. Silahını hatta başındaki şapkasını bırakıp kaçıyor, uzaklaşıyor, hızla koşup saklanıyor anlamı var ya da bir yerden ayrılıyor anlamı var. Rahatı kaçmasın diye bahçeye çıkıp hava aldı. Burada girmek, bir yana doğru kaymak, firar etmek, saklanmak gibi anlamlar var mı? Yok. Bakalım diğerine de. Alacaklıdan kaçmak için arka sokaktan evine giderdi. Yine kendini göstermemek için kaçması, rastlaşmamaya çalışması anlamı var mı D'de? Var. Ama C'de görülen anlam yukarıdaki anlamlardan bir tanesi değildir. Bu yüzden cevabımız C şıkkıdır. Şimdi 8. soruyla devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili terimin ait olduğu alan yay ayraç içinde yanlış verilmiştir? Sisin bulunduğu günlerde sürücüler araç kullanmakta zor anlar yaşarlar. Buradaki sis benim için meteoroloji anlamında mı? Evet. Öğrenci mısra sonlarındaki kafiyeleri bulmak için tahtaya kalkmıştı. Kafiye edebiyattaki bir terim, bir konu başlığı mı, onunla mı alakalı? Evet. Kostümünü giyen oyuncu alkışlar eşliğinde sahneye çıktı. Tiyatrodaki sahneden mi bahsetmiş? Kesinlikle. Aile bağları oldukça sağlam bir aileden geliyordu derken buradaki bağ fen bilgisindeki bağ mı? Hayır, benim buradaki bağım aile ilişkisinden bahsediyor. Fen bilimiyle alakası var mı? Hayır, yok. O zaman cevabımız ne oldu? Cevabımız D şıkkı oldu. Şimdi 9. soruyla devam edeceğiz. Aşağıda Türk Dil Kurumu'nun sözlüğünde yer alan biçare kelimesi ile ilgili açıklamalar verilmiştir. Bakalım biçare ne demekmiş? TDK'ye göre çaresiz. Yani bir çare kadın iki gözü iki çeşme anlatmış bunları örneğinde olduğu gibi bir çare benim için çaresiz anlamına geliyormuş. Bakalım.
TDK'nin e-sözcükte yaptığı açıklamaya göre verilen sözcükle ilgili niteliklerinden hangilerine ulaşılabilir demiş. Bakalım. Kelimenin hangi dilden dilimize geçtiği belirtilmiş. Bakalım hangi dilden dilimize geçtiği var mı? Evet, bak nereden gelmiş? Farsçadan gelmiş. O zaman biri kabul ettim mi? Ettim. Kelimenin Türkçe karşılığına yer verilmiş. Biçarenin çaresiz olduğu Farsça biçare, Türkçe olarak çaresiz anlamına gelmiş. O zaman 2'yi de doğru kabul ettim. Geldim 3'e. Kelimenin cümledeki kullanımı örneklenmiştir. Yukarıda bana biçare kadın derken örneklendirme yaptı mı? Evet. Bunu da kabul ettim. İşitme engelliler için kelime işaret diliyle gösterilmiş. Bakın buradaki işaret dili değil mi benim için? O zaman doğru. Deyimlerde ne şekilde kullanıldığına örnek verilmiştir. Herhangi bir deyim içerisinde verilmiş mi? Hayır, verilmemiş. O zaman neye ulaşabiliyorum? 1, 2, 3 ve 4. O zaman cevabımız C şıkkı oldu. Geldim hemen 10. soruma. Verilen parçada altı çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir demiş. İlk sayısı bu yıl Sus Barbatus adlı romanı ile Orhan Kemal Roman Ödülünü alan Faruk Duman'a ayrılan dergide yukarıda sayılan yazım türlerinin yanı sıra Kıvılcım Öyküler, Tefrika Roman, Esrik Roman, Z Kuşağı gibi yeni köşelerde yer alacak. E-dergi okuyucuları ile interaktif bir iletişim içinde yayın hayatını sürdürecek. Bana altı çizili yeri mi sormuş? Evet, yani yayın hayatını sürdürecek hangi anlama geliyor? Okuyucuya yol göstermek mi? Yoksa okuyucuya okuması için yazı hazırlamak mı? Yayın hayatına girecekse artık ben okuyucular okusun diye bir yazı hazırlayarak onlara ulaştırmak istiyorum. O zaman cevabım, 10. sorumun cevabı B şıkkı oldu. Evet, şimdi geldim 11. soruma. Okuyalım birlikte. Numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Her zaman ilk önce soru kökü okunur. Bakalım ne diyor bana? 1970 TRT Roman Ödülünü kazanan ilk romanımız Tutunamayanlara karşı eleştirmenlerimiz genellikle yaklaşmaktan kaçınır bir tavır takındılar. İkincide romanınızı ödüllendiren TRT Seçici Kurul üyesi edebiyatçılarımız da bu suskunluğa katılır göründüler.
Eleştirmenlerimizin, daha doğrusu uzun süredir yazmayanların dışında olanların kafasında belirlenmiş, sınırları çizilmiş bir roman tanımı var sanıyorum. Bu yüzden bir kitabı bu ölçülere uyup uymamasına göre değerlendiriyorlar. Okuyalım. Birinci cümlede geçen yaklaşmaktan kaçınır bir tavır takınmak sözüyle eleştirmeyi çok sevmek anlatılmak istenmiştir. Bakalım birinci cümleme, okuyalım hemen. Eleştirmenlerimiz genellikle yaklaşmaktan kaçınır bir tavır takındılar. Eleştiriden uzak bir tavır takınmışlar. Tam tersine eleştiri sevmişler anlamı çıkmaz. Eleştirmekten kaçınıyorlar. Ondan uzak duruyorlarsa eleştiri severler mi? Hayır, bu anlam asla çıkmıyor. Cevabımız belli oldu. Ama diğer şıklarımızı da okuyalım. İkinci cümlede suskunluğa katılmak, hakkında bir şey söylememek anlamında kullanılmıştır. Susmak bu konuda o zaman herhangi bir söz söylememek anlamında. Doğru. Üçüncü cümlede geçen sınırları çizilmiş ifadesi netlik kazanmış bir durum için kullanılmıştır. Bakalım, sınırları çizilmiş. O zaman sınırları belli ise daha ileriye geçemeyecek değil mi? O zaman netlik kazanmış bir durum var. Dördüncü cümlesinde geçen değerlendirmek sözcüğü nitelik ve niceliğini belirlemek anlamında kullanılmıştır demiş. Dördüncüde değerlendirmek, bir şey değerlendiriyorsam onun niteliğini ve niceliğini ölçüyorum demektir. Cevabımız A şıkkıdır, bunu görebildik. Evet, ilerleyelim. Şimdi geldik birlikte 12. sorumuza. Okuyalım. Öğretmenin istediği örneği doğru veren öğrenci aşağıdakilerden hangisidir demiş. Ben kahramanlarımın iplerini istediği gibi oynatarak insanlardan kuklalar yaratan büyük romancıların yeteneklerinden yoksunum. Evet, burada öğretmenin sözüne yer vermiş değil mi? Gökhan öğretmen tahtaya bu cümleyi yazarak öğrencilerden bu cümledeki altı çizili sözle aynı anlama gelecek bir söz veya söz öbeği içeren bir cümle kurmalarını ister. Bakalım. Fikret demiş ki her insanın uyması gereken bir takım kurallar olduğunu hatırlıyorum. Burada hangi kelimeyle birlikte kullanmış olabilir? Hatırlıyorum.
Daha sonra Ferit, insanların mutlu olmak için çareyi maddi olanlarda araması mantıksızdır demiş. Fatih, her zaman çevresindeki insanlara hoşgörülü yaklaşıp görüşlerine saygı duymuştur. Fadıl, insanlara kendi vermek istedikleri şekli dayatan kimselerden hoşlanmıyorum demiş. Bir şeyi dayatmak, bir şey üzerinde dayatmak, onu iplerini istediği gibi oynatmak anlamı taşır mı? Evet. O zaman cevabımız D şıkkı oluyor. Şimdi geldik 13. sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde hem nitel hem de nicel anlamlı sözcük kullanılmıştır? Nitel ve nicel sözcüklerini öğrencilerimiz karıştırabiliyor. Birlikte bir değerlendirme yapalım. Nitel demek niteleme sıfatında olduğu gibi bir sözcüğün rengini, biçimini, şeklini anlatmaktır. Ama nicel demek aklımıza cetvel kelimesinden gelsin, sayılabilen şeyleri ifade etmektir. Aslında kısacası nicel sayılabilen şeyler için, nitel sayılamayan şeyler için kullanılır. Birlikte değerlendirelim. Hem nitel hem nicel olanı soruyor bana. Seren o kadar etkileyici bir çalışma ki büyük bir kağıda çizilmesi çalışmaya ayrı bir görsellik katmış demiş. Şimdi hemen burada nicel olabilecek ya da nitel olabilecek sözcükleri bulalım istiyorum birlikte. Büyük bir kağıt derken ben kağıdın büyüklüğünü ölçebilirim, sayabilirim değil mi? O zaman buradaki nicel. Ama nitel olabilen şey nedir? Etkileyici bir çalışma. Doğru mu? Ben bir çalışmanın etkileyici olabileceğini nasıl sayabilirim, nasıl ölçebilirim? Yapamam. O zaman bu da benim için ne oldu? Nitel oldu. O zaman Seren'in cümlesinde hem nitel hem de nicel sözcükler vardır. Cevabımız bu yüzden A şıkkıdır. Evet, geldik 14. sorumuza. <clears throat> Bu parçada numaralı ifadelerin hangisi somutluk, soyutluk açısından diğerlerinden farklıdır? Somut demek 5 duyu organımla algılayabildiklerim, soyut ise 5 duyu organımla algılayamadıklarımdır. Hemen inceleyelim. Farklı tanımları olmakla birlikte çoğunlukla olay, düşünce, duygu ve hayallerin dil aracılığıyla sözlü veya yazılı olarak biçimlendirilmesi sanatı şeklinde tanımlanan edebiyat ve edebiyatın işlevi Bilim ve sanat çevrelerinde tartışıla gelmiştir. Okuyucuyu bilgilendirmek amacıyla kaleme alınan edebiyat adlı yazılan edebiyat kelimesinin kökeni, terim anlamı, edebiyatın doğuşu, dinle olan ilişkisi farklı tanımları üzerinde durulmuştur. Bakalım. Düşünce. Ben bunu koklayamam, tadamam, göremem. O zaman düşünce soyut mudur? Evet. Peki hayali görebilir miyim? Koklayabilir miyim? Tadabilir miyim? Hayır. O zaman bu da benim için soyuttur. Peki yazıyı görebiliyorum değil mi? Yazıyı görebildiğim için bu benim için ne oldu? Somut oldu. Ama bilgilendirmek, bilgi, göremem, duyamam, koklayamam, tadamam, dokunamam. O zaman bu da soyuttur. 1, 2, 4 soyut iken 3 somut olduğu için diğerlerinden farklıdır ve cevabımız da C şıkkıdır. Bu testimizin son sorusuna geldik. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ikileme kuruluşunu ve diğerlerinden ikileme kuruluşunun farklı olduğunu sormuş bana. Herkes o küçük çocuğun akıllı, uslu bir delikanlı olacağını küçüklüğünden biliyordu. Üzerindeki eski püskü kıyafetten fakir bir insan olduğu hemen anlaşılıyordu. Eve geç saatte geldiği için içeride ses seda yoktu. Yaptığı işlerden dolayı güçlü kuvvetli bir insan olduğu belliydi. Akıl, us, ses, seda, güçlü kuvvetli bunlar birbirleriyle eş anlamlı kelimeler olduğu için ikilemelerimiz eş anlamlı kelimelerle birlikte kullanılmış. Ama eski püskü kelimesinde eski anlamlı bir sözcükken püskü tek başına kullanılamayan bir sözcüktür. O zaman bu ikilemem diğerlerinden farklı bir şekilde kuruldu. Bu yüzden 15. sorumuzun cevabı B şıkkıdır. Sizlerle birlikte sözcükte ve söz öbeklerinde anlamda birinci testimizi bitirdik. İkinci testimizde görüşmek üzere.